Baba yine buradayım. Gene köprünün altındayım. Bu sefer bir banktayım. Yalnızım. Ve artık anlamsızım. Koca, yalan, boş dünyam. Çarpsın kuru yapraklar suratıma. Ayrılık rüzgarlarıyla. İçimi öldürdü artık. Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Baba yine buradayım. Gözyaşımın ve denizin tuzları dudaklarımda. İçkim ve sigaram yanımda. Piyano sesi kulaklarımda. Burası senin yerin baba. Deniziyle, ayazıyla, martısıyla, hatıranla. Gittiğin saat geldi baba. Uçacağım bulutlara, sonra ruhuna. Aynı yerde, aynı mevsimde, aynı zamanda. Yine geleceğiz seninle. Buraya, İstanbul'a, Ortaköy'e baba.